Bugün e, çocuk gelişimi için önemli olan deneylerden birinden bahsetmek istiyorum. Mutlaka duymuş olduğunuz veya videolarını internette de görmüş olduğunuz bir e, deney, Marshmallow deneyi. E, hatta böyle bir kitabı da var eğer ki e, incelemek, okumak isterseniz Marshmallow Testi e, ismi. E, aslında bu biraz daha otokontrolle alakalı olan bir e, deney. Bu deneyde çocuklara bir e, marshmallow veriliyor ve odadan e, deneyi yapan kişi, görevli kişi çıkıyor. E, ve döndüğünde eğer ki bekleyebildiyse bir marshmallow daha kazanacağını söylüyor. Bazı çocuklar burada e, bekleyemeden marshmallow'u, tabaktaki bir tane marshmallow'u yiyorlar. Bazıları da sabrediyorlar ve iki e, marshmallow kazanıyorlar. Deneyin aslında e, özeti bu şekilde ama tabii ki orada çocukların davranışları, beklerken neler yaptıkları gibi noktaları da gözlemliyor oluyorlar. Yıllar sonra yapılan takip çalışmalarında görülüyor ki sabredip ikinci marshmallow'u bekleyen e, çocuklar ilerleyen hayatlarında daha başarılı oluyorlar. Burada tabii ki erteleme becerilerinin ve sabrın ne kadar önemli olduğunu da görüyoruz. Otokontrol ve erteleme becerileri akademik başarılardan aynı zamanda sosyal ilişkilere kadar oldukça etkili ve önemli becerilerden.